Böyle bir baktım karıya, senin ananı
Merhabalar, bugün ne yapıyoruz? Bugün bana sorduğunuz soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Instagram'dan ve YouTube'dan aldığım sorulara bakacağım ve sizlere cevaplamaya çalışacağım. Çok soru yok. Soran olmamış. Sormayanların tamam.
Bir şey yok baba. Ha? Sadece
Şimdi, bu yeni video tarzını nasıl yapacağım halen bir karar veremedim. Nasıl karar veremedim? Oyun mu çekeyim? Çekeyim yani, oyun mu? Yanlış anlamayın. Oyun mu çekeyim? Yoksa hani gerçek en son attığım video gibi mi çekeyim? Halen bir karar veremedim. Yorumlarda beni aydırırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Eğer bir hafta içerisinde 2000 abone olursak sizlere güzel bir full hesap çekilişi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Coin'li, moin'li, çizimli mizimli bir hesap vermeyi düşünüyorum aranızdan bir kişiye. Zaten çok kalabalık değiliz. 1500 kişiyiz. Bir hafta içinde 2000 abone olursak dediğim gibi çekilişi başlatacağım. Harici bir çekilişimiz daha var. 2 araç vereceğim çizim. Discord linkine gidip çekilişi görebilirsiniz. Çekilişte hangi araçları vereceğimi açıklamaya Discord koymuşumdur zaten. Oradan bir karar verirsiniz arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız onu yaparım. Anket açmayı düşünüyorum. YouTube'da anketle cevaplarsanız bu videodan gidip YouTube mu yoksa gerçek iş, araç işi mi, galeri işi mi, hangisi, ona karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk sorulan sorumuz neymiş bir bakalım. Bir arkadaşımız adın ne, nerede yaşıyorsun, evli misin, yaşın kaç, nerede doğdun demiş. Adım zaten Yusuf. Kanalın adı amına koyayım, bu niye sordun ki? Nerede yaşıyorsun? Antep'te yaşıyorum. Gaziantep. Evli değilim. Yaşım da 16, 17'ye gireceğim haftaya, 2 haftaya falan. Nerede doğdun? Aynı Gaziantep'te doğdum arkadaşlar. Okula gidiyor musun demiş bir arkadaşımız da. Okula gitmiyorum. Açık öğretim kardeş. Okul boş. Okuyun ama okumayın. Geleceğiniz babanızın işi varsa falan okulun amına koyayım. Okuma gitsin arkadaş. Okuyup ne yapacaksın? Okuyan ne olmuş? Tayyip mi olmuş? Sonra şaka etme arkadaşlar, siz okuyun. Eğitimli birer veli
Amına koyayım şu lafı söyle.
okul deyince benim devrelerim yanıyor arkadaşlar. Bana okul demeyin. Nerelisin, işin ne? Nereliyim? Antep aynı. 3 kere aynı soru gelirim amına. İşim arkadaşlar galeri. Babamın işi. Zor bir iş değil, güzel bir iş. Maksat her gün dükkanda oturuyoruz. Dedik bir yerden başlamak lazım. YouTube'a devam ettik arkadaşlar. Boş boş duran Allah sevmezmiş. İki iş yapıyoruz. Bir yandan YouTube, bir yandan dükkan. Ekmeğimizi kovalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra GPM harici başka video çekeceksin mi? Evet, GPM harici başka video arkadaşlar. Bir düşüneyim. Çekeyim mi? İşte bunu size soracağım. Bu benlik değil. Eğer siz GPM harici istiyorsanız çekeriz. Ama karışık istiyorsanız karışık çekeriz. Ya da karışık çekeriz. Siz nasıl isterseniz öyle çekeriz arkadaşlar.
Dediğim gibi bu çok düşünüyorum bugünlerde bunu arkadaşlar. Sizce çekeyim mi? Ama karışık da iyi olur. Ama karışık da bir yandan sonra yani insanlar ne izleyecek falan dersin de düzeni olsun mu? Karışık çekmeyi düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle karışık çekeceğim. Modifiye videoları olur gerçek hayatta araçlarımıza. Bir Doğan Şahin almayı düşünüyorum tekrardan. Almıştım da o zamanlar video çekmiyordum. O zamanlar kendi etrafımda böyle dolanıyordum Doğan Şahin'le. Ufaktan da aksesuar maksesuar yapıyordum. Bunları keşke video çekseydim ama çekmedim arkadaşlar. Maalesef ki çekmedim. O da çok çekme videosu kelimesi kullandım la bölüm. He, bir de şey diyeceğim. Güncelleme gelmiş oyuna. Beta'da değilim. Böyle bir videocu olurum. Amına koyayım, beta'da değilik ya. Bu nasıl iş arkadaşlar? Beta'ya giremedik maalesef ki ne. Ama herkese geldikten sonra biz de paylaşacağız da. Biraz geç olur. Kar gelmiş oyuna, kar. Kar gelmiş, karı değil. Yani her yer bembeyaz. Yılbaşına özel falan kar gelmiş de bence sadece şu şehire geldi. Bir dakika. Nerede lan o? La harita büyük olmuş ya. Ne ara yaptınız bunlara? Bu şehire gelmiş sadece büyük ihtimal bence. Daha ben görmedim. Çünkü haritanın hepsini yaparlarsa oyunun amına olurlar yani arkadaşlar. O derece söyleyeyim size. O oyun mahvolur. 10 GB olur amınayım. Tek o şehire gelmiş. S2000'le de yanlarız karlı havada arkadaşlar. Güncellemeyi tez vakitte indirmeyi ve sizlere atmayı düşünüyorum. Android cihazım sıkıntılı yani ya. Bir tane var. Bir de iOS var arkadaşlar. Onunla da o da kaldırmıyor ya. Bu Android'in var ya ben tamamına. Soru az gelmiş. Hepinizin ben soru soranların eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir yandan da bu videoyu başlatma amacım dediğim gibi çekilişi söylemekti. Bir de hangi video tarzını çekmemi söylemekti, onu sormak için de. Cevaplarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Her sorduğum soruda beni şey gibi ortada bırakıyorsunuz. Hiçbir şey cevap yok. Maşallahınız var. Neyse videomuz bu kadar olsun. Kısa bir video olmuş olabilir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.